Her bir sosyal medya kullanıcısı bir yayıncıdır arkadaşlar. Yani bugün Sabah gazetesi, Hürriyet gazetesi, Dünya gazetesi ne gibi müeyyidelere tabi ise sosyal medya kullanıcıları olarak biz de o müeyyidelere tabiiz. Yani yanlış bir haber yaptığımız zaman, herhangi bir manipülasyon yaptığımız zaman, bir dezenformasyon yaptığımız zaman bunun hukuki müeyyidesi var. Bunu unutmayın. Hepiniz birer aslında yayıncısınız. Devletimiz sosyal medyadaki olumsuzluklarla mücadele ediyor, terör hesaplarıyla mücadele ediyor. Ama devletin bunu işte az önce örneklerini gösterdiğim gibi birini kapatıyorsunuz, yenisi açılıyor. Devletin bu olumsuzluklarla tek başına mücadele etme şansı yok arkadaşlar. Vatandaş olarak bizim üzerimize düşen vazifeler var burada. Devletimize yardımcı olmak gibi. Terör sempatizanlığı yapan, terör seviciliği yapan ya da zararlı yayın yaptığını düşündüğünüz hesapları lütfen siber@egm.gov.tr, siber.ankara, siber.istanbul@egm.gov.tr adreslerine lütfen ihbar etmek bizim vatandaşlık görevimizdir. Bunu ihmal etmeyelim. Peki nereden nereye gelmişiz? Milattan önce yıl 2017, yaklaşık 4000 yıl kadar önce bakın nasıl haberleşiyormuşuz. Böyle işaretler koymuşuz. Tam 4000 yıl sonra bakın nasıl haberleşiyoruz. Değil mi? Sosyal medya hesaplarında hepimize emoji gönderebiliyoruz. Bu arada 2023 yılının en fazla kullanılan emojileriymiş. İşte birinci sırada gülen adam var, kalp var, başka gülen adam var. Demek ki sosyal medyada, özellikle Instagram'da gayet mutlu, keyifli, güzel insanlarız.